Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile'da senenin ilk videosuyla karşınızdayım. Galiba Aralık diyorum. Ocak ayında henüz hiç video atamadım. Bu bizim bu senenin ilk videosu olur. Umarım bu ilk video bize bol izlenme, bol kazanç, aynı zamanda diğer videolara böyle nazire olsun diye güzel bir beğeni alır. O yüzden arkadaşlar senenin ilk videosuna sizden <laughs> 2024 like beklemem biraz garip durur değil mi? O kadar like gelmez zaten ama yarısı gelse 1012 bence yeridir. 2024 1012 galiba doğru söyledim. Arkadaşlar herkesten bir like istiyorum. Umarım o like atarsınız. Like atmak bedava çünkü. Aynı zamanda bugün bir tane daha total futbol videosu da kanalda paylaşacağım. Saat 20.45'te, yani iki video ile günü kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şundan da bahsetmek isterim ki bu sıralar canlı yayın falan da açamıyorum. Video falan da çok atamıyorum ama bunun devamı gelecektir. Bilginize sunayım. Hemen şöyle ben şuraları toplayayım abi güzel bir şekilde. Çok fazla da kalmadı. Bu yoldan artık bilet millet de alır mıyım inanın bilmiyorum ama gene de şansımı denerim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Division Rivals ödülleri ve cevher kısmı da dahil olmak üzere güzel bir paket açımı yapacağım. O yüzden biraz beklemede kalmanızı tavsiye ederim. Çok fazla usta yolunu denemeden birazcık ilerleyeceğim. Birazcık ilerleyeceğim. Yani şuradaki bedava 85-95 alana kadar. Bu arada iki hesaba da çok güzel bir gen yükseltme videosu geleceğini de ifade etmek isterim arkadaşlar. Bu çünkü artık olması gereken bir şey. 93 genin ötesine çıkamıyoruz gibi. Buradan 1250 cevheri var ya. Zaten cevher ihtiyacım var veya Lineker diyecektim. Gayet güzel. Buradan bir Tapsoba gelir mi? 6. Tapsoba değil galiba ama 20.000 jeton. Buradan bir tane 3'e gene 85'e 95. Sonrasında da Zardes. Yapma. 5'e direkt gittim. İlk başta şunu açacağım. Ücretsizimizi. Bakalım ücretsizden ne gelecek. Hadi bakalım yola gittik. Bir bedava. Ya Almanya. Almanya iyi gelebilir. SNT Füllkrug mu? Deniz Undav. Abi Deniz geldi ya. Deniz'i beklemiyordum bu arada. Gerçekten Deniz'i beklemiyordum. Şimdi arkadaşlar bir Division Rivals ödüllerimizi haftalık yenilendiği için ben hemen bunları böyle cukkalamak istiyorum açıkçası. O yüzden şuradaki 400'de başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım şansımız bol olsun. Division Rivals ödül 1. Bakalım burada ne gelecek? 84 gen kaleci Sommer geldi. Fena değil ama daha iyisi lazım bize. İkinciyi açıyoruz. Abi bir kere de yola gidelim ya. Diego Dalo geldi. 3. 3'ten iyi bir oyuncu çıkaracağım. Yani öyle tahmin ediyorum en azından. Ben White. Ben White'ın değerinin bu kadar düşük olması da çok ilginç. Division Rivals 4. Ya buradan da gelmedi bu arada. Bamba geldi. Buradan 5'i de açıyorum. Bakalım 5'ten ne gelecek? Çok merak ediyorum. Şuradan ha. 5'ten de bir şey gelmedi abi. Yapacak bir şey yok. Andrik geldi. Andrik'i de artık neyse. Şimdi 85'e 95 iki paketim var. İki paketten biri Muhammed Salah olur mu ya? İki paketten biri Muhammed Salah veya Cristiano Ronaldo. İster misiniz bunlardan biri gelsin? Ben isterim. Ben sizin de isteyeceğinizi düşünüyorum ve Division Rivals ödül 2. Paket 1. Let's go. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şampiyonlar Ligi ise iyi değil. İspanya ise hiç iyi değil. Yok abi yok. 85 iken Nacho Fernandez, yani ebesinin nikahı. 85'e 95 iken de Şampiyonlar Ligi oyuncusu verdin. Gerçekten bu iyi değil. Hadi bakalım şimdi buraya gideceğim. <laughs> Fransa, kaleci Loris, Milan, Maignan, kim? Maignan 87 iken. Yani kötü diyemem. Kötü diyemem ama iyi de diyemem. Şimdi geldik Zortingen olacak yere 88, 89'a 95. Allah'ın hakkı birdir abi. Bize buradan 93'ü çek. Yani kimi verirsen ver ama iyi bir oyuncu ver. Lütfen sevgili EA. Burada bir gönül bağı olursun yaramızda. Ne diyorsun? Bence aramızda bir gönül bağı olursun. 5'ten geriye bir sayalım. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Hadi bakalım. Division Rivals ödül 3. Ya. Brezilya sol kanat Real Madrid Vinicius Junior 89 gen. İstediğim bu değildi ya. Gerçekten bu değildi. 10,5 milyon ama yani abicim zaten garanti verdiğim paketten bu mu verilir ya? Vallahi hiçbir şey demiyorum. Kış jokerlerine gideceğim. Burada sınırlı teklifte bir şey var mı burada? Burada bir şey yok. Ben kış jokerleri kısmına gideceğim. Şu 80'e 95 olan değil de bundan 3 adet paket açısım var. 3 adet paket. Bismillahirrahmanirrahim. Belki buradan ya. Kış jokerleri ultra paket. Hadi bakalım ya. Lütfen ya. Lütfen. Ne alaka? Fransa? Meo, Griezmann? Los değil. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, bunu istemiyordum. Kabe'yi verdi, istemiyordum. Kabe'yi istemiyordum. Ya çok kötü verdi ya. Gerçekten çok kötü verdi ya. Felaket veriyor abi şu paketleri ya. Yemin ederim felaket veriyor. Felaket tellahı. Neyse, felaket tellahı gibisin derler ya. Böyle gerçekten absürt, saçma sapan. Abicim bir şey diyeceğim de gerçekten yani bu paketleri açmaya değmiyor. Abi Cristante 85'i ne yapacağım ya? Hakikaten ne yapacağım 85'i ya? Bu kadar saçma bir şey olamaz ki ama. Ben anlamadım cidden. Yani cidden anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Fransa? Sağ kanat bek. Klaus 88 gel. Jonathan Clauss. Yani bunun yerine 18 açsaydım bundan daha mantıklı. Bir tane daha vereceğim artık. Son. Yeter. Gerçekten yeter. Gerçekten yeter. İkon! Amerika Birleşik Devletleri mi?
Ya yemin ederim var ya, hiç paket açısım gelmiyor abi ya. Böyle saçma sapan bir şey olamaz ki ama ya. Harbiden böyle saçma sapan bir şey olamaz abi ya. İnanın arkadaşlar hayatımda böyle saçma sapan bir şey görmedim ya. Bak çok samimi şekilde söylüyorum abi, bu böyle saçmalık olamaz ki ama ya. Gerçekten böyle saçmalık olamaz. Yani bu nasıl bir şey ya? Vallahi bu nasıl bir şey ya arkadaşlar, yemin ederim ben hiçbir şey demiyorum ama 89 gen olanı yükseltebilirsem yükselteyim. Vini'yi derece yükselten artık ne kadar yükseltebilirsem o kadar yükseltmeye çalışacağım. Çünkü para eden bir oyuncu. O yüzden ilk ile yükselttik. Hayırlı olsun bakalım. Vinicius Junior'ı kullanmayacağım muhtemelen. Bir tane daha verdik buradan. Yani vereceksem en azından Dudek'leri 89 genlik oyuncuyu kullanmak gayet mantıklı ki satabileceğim oyunculardan bir tanesi. Tamam, 2'yi de yaptı. Gayet güzel. Yani şu an için problem yok. 92 genlik kartının fiyatına bakacağım. Yani şöyle bakacağım şimdi. Satabileceğim argümana bakıyorum. Ya pişman oldum desem 40 milyon mu? Maksimumu 41 milyon. Yani belki jeton kasabilirim. Bilmiyorum. Aklıma da 89'luk kartı başka nerede kullanabilirim ki? Yani burada Neymar halen idare ediyor beni. Mantıklı. En son kart 41 milyon. Ki sol kanatlar da var şu an oyunda ve yani bilemedim şimdi. Ya belki mantıksız göreceksiniz arkadaşlar ama %100'den deneyelim ya. Başka türlü olmayacak zaten ki umarım yanlış yapmadım. Galiba fazla yükselmiyordu zaten, 94 yani öteye de çıkmıyor zaten. Evet tamam, derece yani Dudeklerin hepsini verdik. 41 milyonluk bir değere sahip bir oyuncu oluşturabildik. Yani burada Neymar'la kıyasladığımız zaman bilemedim ama olsun arkadaşlar. Şu an en azından bir coin kastık diyelim, 37 milyon coin. Hani çok iyi mi? Çok iyi değil. Burada da Matic var. Matic'in bir dakika abi, satın aldıki kısmına bakacağım. Yani çok da bariz bir fark yok yani. Ben bu oyuncuyu yükseltmem iki tane verip. O yüzden direkt 6960'tan koydum. Daha fazlasını satabilirdim aslında. Yaya Touré var. MDO pozisyonundan gene satın al kısmı gene bu şekilde 9367. Bundan da uğraşmayacağım. Çünkü 90 gen bir oyuncu. O yüzden direkt bunu da böyle verelim gitsin. Çok fazla uğraşmak da istemiyorum. Diaz var. Diaz halen iyi fiyatlarda. Gerçekten halen iyi fiyatlarda ama Diaz'ı bu fiyatlardan satmak mantıklı. Sol kanat çünkü bu da.
Ben Diaz'ı da buradan 19.300'den okutturacağım. Gidiyorsa da gitsin abi. Çok da önemli değil. Zaten başka türlü çok sıkıntı. Yani belli miktarda bir coins kastık. 140 milyona kadar da ulaştık. Hatta buradan 157 milyona kadar ulaştık. Bence fena bir video değildi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.